Hah, alo Jeff. Kemal orada mı? Bağır biraz, duymuyorum. Ya bak bir etrafına işte. Aradım tabii ki, açmıyor. Ya, kulüptedir diye düşündüm. Anladım. Tamam. Neredesin Kemal ya? Biliyorum nerede olduğunu. Ya burada değilse?
Sen. Kızım sen ne arıyorsun burada ha? Ben seni şimdi var ya. Gel, nereye gidiyorsun ha? Geç böyle. Geç. Sen ne arıyorsun burada ha?
Deli misin be? Bıraksana!
Kızım deli olan sensin, bu saatte ne işin var burada?
Eh, bırak! Seni tanımıyorum bile.
Bal gibi de tanıyorsun. Beni de tanıyorsun. Ablamı da tanıyorsun. Ben şimdi seni var ya.
Kader! Ne oluyor orada?
Anneciğim, küçük hanımefendi bize ziyarete gelmiş.
Kader kime diyorum? Ayıp, bırak!
Anneciğim derdini anlatmadan bırakmayacağım ben bunu. Bak ben sana söylüyordum, inanmıyordun.
Sana hesap mı vereceğim be?
Kader! Sizin ne işiniz var burada?
Heh, ben de tam küçük hanıma aynı soruyu soruyordum.
İşim vardı burada.
Yok ya, işi varmışmış.
Kızım, senin gibi kokoşun bu saatte burada ne işi olur ha? Yoksa buralarda popüler bir mekan açıldı da benim mi haberim yok?
Sana hesap mı vereceğim dedim be?
Ucu bize dokunuyorsa eşek gibi vereceksin.
Sen kaç kuruşluk aklınla benden hesap soruyorsun?
Seni var ya!
Kader! Yapmayın!
Dur abla ya! Bu kız annemi bilerek evine çağırdı temizliğe. Sonra benim karşıma çıktı. O gün gittiğimiz kafe vardı ya, orada benim karşıma çıktı bu.
Kader, yeter artık, gir içeri.
Ne diyorsun sen be? Deli misiniz siz?
Kader, hadi içeri gir ablacığım, hadi.
Ablacığım, vallahi diyorum. O gün gittiğimiz kafenin tuvaletinde bu kız benim karşıma çıktı. Sözlüm beni aldatıyor diye ağladı zırladı. Varoş dediğin ablam mıydı ha?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya hala salağa yatıyor. Kızım, hani şu biricik Kemal'in var ya, onun sevdiği kız benim ablamdı. Aşık olduğu kız benim ablamdı. Ama senin sayende ayrıldılar. Hala rahatlamadın mı?
Ne diyorsun sen be gerizekalı?
Geri zekalı mı?
Kader!
Ne yapıyorsun ha? Kader! Bırak be salak! Ben şimdi sana salak kimmiş bir göstereyim de gör gününü.
Bırak Kader! Kader! Yapma, bırak.
Reziller. Hem suçlu hem güçlüsünüz. Ama ben de öyle kolay lokma sayılmam.
Bırak kardeşimi! Durun artık Kader, yeter!
Aşağılıksınız. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Dava açacağım size, görürsünüz.
Elinden geleni ardına koyma!
Önce sözümü çal, sonra da kardeşini üstüme sal. Bravo.
Düzgün konuş benimle. Ben bir şey yapmadım, tamam mı?
Kızım asıl senin sözün ayarttı ablamı. Peşinden kaç gün gezdi. Artık senden nasıl sıkıldıysa.
Yeter! Yeter artık. Bu ne bağırış çağırış oğlum, ne oluyor?
Sen niye çıktın anne evden? Hadi yürü.
Seni merak ettim. Ne oluyor? Ne kavgası bu?
Ya tanımadığımız iki tane kadın kavga etmiş işte. Hadi yürü.
Nasıl tanımadığımız iki tane kadın? Sevgililerin evi. Mesele ne bir baksaydık.
Neye bakıyorsun anne ya? Ha, neye bakıyorsun? Dize mi bakıyorsun? Yürü hadi, laftan anla ya.
Defol git evimden.
Çok da meraklıyım senin kokmuş evine.
Doğru konuş, seni yırtmayayım ağzına.
Kader yeter artık. Handan Hanım siz de gidin artık lütfen.
Ee, Kemal seni sevmiyor, anladın mı? İki günlük bir eğlenceydin onun için. Sen de onunla parası için birlikte oldun ya.
Ya sen ablamla ne biçim konuşuyorsun ha?
Kader! Ben Kemal'i sevdim, tamam mı? Ben Kemal'i gerçekten sevdim. Kim olduğunu bilmeden. Merak etme ama. Bitti artık. Kemal diye birisi benim için yok artık. Mutlu olun siz. Benden uzak olun, başka hiçbir şey istemiyorum.
Küçük hanım, yaptıklarını bir bir anlatacağım Kemal'e.
Ne anlatırsan anlat. Kemal beni seviyor. Umrunda bile olmaz.
Öyle mi? Ya Kemal gerçekten ablama aşıksa?
Kes sesini be, geri zekalı.
Göreceksin kızım sen, bu yaptıklarını bir bir anlatacağım Kemal'e.
Elinden geleni ardına koyma. Bir de benden selam söyle.